Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuz TikTok takipçi arttırma veya TikTok'a giriş, TikTok hesap kasma, artık aklınıza ne gelirse. Şimdi bu hesabı gördünüz değil mi? Bu benim kendi hesabım. Kendi seslendirdiğim ve anlaşmalı bir şekilde Engin Deniz'in de seslendirme yaptığı bir kanal. Şimdi olayımız şu. Baştan bu hesabı ne yaptık ve bu hesap kaç aylık? Bu hesap 2 aylık arkadaşlar. 3 aylık da olabilir. Tam olarak bilmiyorum ama 4 aylık değil. Yani 2 aylık, 3 aylık bir hesap. Şimdi baştan gidelim. Şimdi nasıl bu hale getirebiliriz? Bakın şimdi şuradan size bir şey göstermek istiyorum. Müsaadenizle kanalıma gireyim. Şimdi ben bundan 2-3 ay önce bir video yapmıştım. Hemen bakıyorum. TikTok değil. Bu değil, bu değil. Ha, şu. Burada ben bir tane açık değil de böyle kasma şeyi gibi bir şey fark ettim. Bir aşiretten kasma. Aşiretten kasma bilenler bilir ama bu çok sağlam bir aşiretti. Barbar aşireti diye geçiyordu zamanında, bilenler bilir. Pek Barbar diye arkadaşın takipçisi değilim. Bilmiyorum. Beni ilgilendiren taraf sadece kolay bir şekilde takipçi kasılıyordu. Ben de girdim o işe.
Kardeşlerim hep Sonra resmini kaldır.
Bakın. Bu hesap o hesap arkadaşlar. Daha yeni ki gösterdiğim hesap bu arada.
Takipten çıkarsınız. Bu kadar basit. Şimdi bakın göstereceğim. Şuradan şöyle bakalım. Herhangi birine dalalım. Bakın öğlen ben dün açtım bu arada hesabı. Şöyle bak.
Bu hesabı gördünüz. Bu hesap o videoda gösterdiğim hesap. Videolarımdan bulabilirsiniz izlemek isterseniz. Bu hesap arkadaşlar. Şimdi olay nasıl gelişti? Ben ilk önce TikTok'a atıldım biliyorsunuz. <coughs> Pek TikTok'la işimiz yoktu. Ama atılmak istedim, bir hesap kasmak istedim. Baktım ki Barbar diye bir arkadaş gelecek. Duyumlarını almıştım ben önceden zaten. Dedim bayağı da takipçisi var. Gelirse bu bir patlama yaşar dedim. Sonra ulan dedim dur bir hesap açalım dedim. Bir iki tane hesap. Bir iki tane hesap açtım. Kastım onu ilk önce. Ondan sonra ne yaptım? O hesabı çevirdim. Sonra şu tür kendi sesim arkadaşlar bunları.
Bir daha hocayı ne gördüm?
Sonra Ulan dur, ne oluyor lan? Bir saniye, ben şunu bir patlatmaya mı çalışıyorlar? Bir dakika. Ulan 2 dakikada hesabımı omuzlayacaklar ya. Allah Allah. Bilmeyen birisi olsak. Neyse arkadaşlar, bir videomuza devam edelim. Ben o aşiretten kastım. 701K arası bir takipçi yaptım. Sonra baktım ki korku türü şeyler tutuluyor. Ben de dedim ulan niye olmasın? Korku türü şeyler çekeyim falan filan dedim. İlk başta Engin Deniz'le görüştüm işte. Ondan sonra bu hesabı ona çevirmeye karar verdim. Hesabı çevirdik. Videolara attık. Videolar patladı. İlk videolarımdan biri ben size göstereyim. Şöyle ilk videolarımdan biri şu. Görüyorsunuz 3 milyona yakın izlenen video. Engin Deniz'in seslendirmeliğinde bu. Ortak hesap gibi düşünün. Neyse. O şekilde işe girdik. <coughs> Bir baktım patlıyor videolar. Ondan sonra videoları atmaya devam ettim. Kendim çektim, yazdım, çizdim, videoları attım. Hesap tuttu gitti arkadaşlar. Şimdi sizin burada yapmanız gereken şey ne? Bir tane aşiret buluyorsunuz. Yeni yeni aşiretler var. Araştırın. Şu anda İslam aşiret diye bir aşiret var herhalde. Veya Barbar'dan da yapabilirsiniz. Hala iş görür. Barbar PM yazarsanız çıkar TikTok'ta. Giriyorsunuz. 700-800K 700-800 takipçi yapıyorsunuz. Neyse. Yaptıktan sonra siz korku şeyi yapmak zorunda değilsiniz. Ama korku şeyleri tutuyor. Şöyle bir şey var. Çok korkutucu böyle şeyler, ne bileyim mide bulandıran şeyler atarsanız size TikTok engeli koyar arkadaşlar. Hesap uyarısı yapar 3-4 kere. Ondan sonra hesabınızı kapatır. Genelde böyle gidersiniz internetten araştırırsınız. Siz eğer seslendirmek istemiyorsanız, sadece hesap kasasını istiyorsanız gidersiniz YouTube'dan işte korku yazarsınız. Korku hikayeleri veya başka bir şey. YouTube'da başka bir konsept bulursunuz. Onları yayınlarsınız. İlk önce ne dedik? Aşiretten kasıyorsunuz. 700-800 1K takipçi falan. Ondan sonra YouTube'dan oradan buradan konsept buluyorsunuz. Kanalınızın konsepti olacak o. Böyle kırpıp kırpıp paylaşıyorsunuz. İkinci bir yöntem de şöyle.
Eğer 1-2 tane video attınız veya 3-4 tane video attınız, tutmadı veya 10 tane attınız. Bir tane daha hesap açın. Aynı videoları oradan da atın. Yani 2-3 tane hesap açın. Aynı videoları tek tek oradan da yayınlayın. Hangisi tutarsa illaki birinden biri tutacaktır arkadaşlar. Şimdi olacak oğlak bokundan belli olur diye bizim buralarda bir laf var. O geçerli yani. Hesap olacaksa ilk baştan kendini belli eder TikTok'ta zaten. Şöyle bir şey oluyor. Ben ilk videomu attığımda lan baktım kimse izlememiş. Bir kişi falan izlemiş. Sonra yarım saat sonra bir baktım 10.000 kişi izlemiş. Yani TikTok'un durumu belli olmaz arkadaşlar. Siz 2-3 tane hesap açacaksınız. Ondan sonra videolarınızı atacaksınız. Hangisi tutarsa, attığınız video hangisinde tutarsa o hesaptan devam edeceksiniz. Bu kadar basit. Bu şekilde bir deneme yapabilirsiniz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.